Baba halledebildim mi baba? Ya baba bak orada bir tane yuvarlak var gözünü seveyim. skype'in orada bir yuvarlak var. Oradan acep'te basman lazım. acep acep accept yok mu? Accept tuşu var. Accep yazmıyor. Cancel yazıyor. cancel, cancel yapma baba. Cancel olmaz. Cancel iptal etmek demek. Cancel olmayacak. Cancel'e basmayacaksın. Ee, orada bir yerlerde onayla veya Accept olması lazım. Accept diyor onu. Accept. Var mı accept diye bir tuş? Bak şimdi bak iki tane kutu çıktı. Çin kapak ip çıktı. Tamam. Gel sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel baba. Cancel var. Cancele basma, Cancele basma baba. Cansel'le olmaz o iş. Save ve az var. Ha ha ha, ha Save ve az olur bak, save. Onu, o, bakalım. bakalım, save'e bas bakalım ne olacak. Cancele basma. Savaş ne çıksın ok cansel çıktı cansele basma baba oğlum şimdi çıktı okla cansel çıktı yan yana sen soldakine bas baba solda ne var do not askam ya agelim var olmuyor baba İn İngilizce aksanından anlaşamıyoruz baba ok içeri var ok bas bakalım oka ok Aa. Oldu mu acaba ok ya? Para içinde ok var. Baba. Ok yanında cansel var. Oka basayım mı? Bas bakalım bir ok oka bas bakayım ne olacak? Bak değişti şimdi. Ha geliyor mu yoksa? O dosya geliyor mu? E belgelerim çıktı. Aha tamam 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 Okey bas belgelerimin içine kaydetsin. Tamam çok güzel gidiyoruz baba. Cansele basma e yeter ki. Bir dakika dur bağırma. Bağırmıyorum be baba. Çin apak var yazıyor, açarını da ilk yazıyor. Apak ne demek ya? Kit, apak yazıyor. Sağ tarafta kaydet yazıyor. Ha tamam. Da... Tamam baba. Kaydede bas baba. Kaydede bas baba. Bas kaydede baba. Bastım. Ah baba tamam hallettin. Baba en sonunda hallettin. İki buçuk saatte bir tane dosyayı göndermeye başarın. <laughs> evet çam çan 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 çan. çan. Başkasına gönderdim. 30 saniye'de halloldu oldu baba. Sana gönderdim iki buçuk saatte. Aynen. Sen bu buçüğe Hep beni suçluyor be baba? Hadi, hadi. Dur, dur, gelsin bakalım. Açabilecek mi sonra? İki buçuk saatte açmak sürer. 5 saatte dosya gelecek. Ufak. Ufak. Efendim baba? 10 numaradan 8 yaptım. Sekiz tane mi? Sekiz tane Tamam baba. Az kaldı az. İki hafta içinde hallediyoruz bu işi. Tamamdır ben baba. Gel. Hayda. Gene yapamadın baba sen bu işi. Olmadı baba baba. Ben... Geliyor mu? De Yavaş geliyor galiba.